Merhaba arkadaşlar. Bugün basit şekilde kuş yeminin kabuklarını ayıklamak için basit bir icat yapacağız. İcadımız bu. Pet şişeden. Ben huni olarak da bir pet şişe kullandım. Hızlı yapıştırıcı ile yapıştırdım. İçine e, yemlerimizi koyuyoruz. Kabuklu yemlerimizi. Buradan elektrik süpürgesiyle çektiriyoruz. Çektirdiğimizde kabuklar elektrik süpürgesinin içine gidiyor. Yemler ise içinde kalıyor. Böylece basit şekilde yemlerimiz telef olmuyor. Çok da ekonomi sağlamış oluyoruz. Bu pahalılıkta yemlerimizi de çöpe dökmemiş oluyoruz. Üfürmek e, çok zor oluyor. Hem de etrafı çok fazla batırıyor. Aşağı inip bu soğukta çöpte uğraşmamız gerekiyor. Bunların hiçbiriyle uğraşmadan bir pet şişenin altına şu gördüğünüz gibi küçük küçük delikler açıyoruz. Yemin düşmeyeceği şekilde delikler olursa yeterli. Daha sonra huni olarak kullanmak için başka bir pet şişeyi kesip burasından hızlı yapıştırıcı ile yapıştırıyoruz. Sonra kuşlarımızın içinden aldığımız yemleri bunun içine döküyoruz. Elektrik süpürgesini çalıştırıp bu şekilde yemlerimizin kabuklarından kurtulmuş oluyoruz. Şöyle göstereyim. Gayet basit bir yöntem. Herkese tavsiye ederim. Beğenip abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.